Gel.
Hünkârım.
Gel Dilruba. Otur şöyle. Validenle izdivacın hususunda sohbet ettik. Kendisi Halil Paşa ile evlenmeni münasip görmüş. Ben yine de seni bir dinlemek istedim.
Lütfettiniz hünkâr abi. Siz nasıl münasip görürseniz. Bana laf düşmez.
Yine de gönülden rızan var mı bilmek isterim.
Af buyurun haşa huzurdan. Gönlümden geçeni söylemem bilmem ne kadar doğru olur. Hicap duyarım.
Sen ki benim canımsın. Kardeşimsin benim. Gönlünden geçen neyse o olsun isterim. Çekinme söyle.
Hünkârım ben lütfedip kabul buyurursanız başka biriyle evlenmek isterim. Vezir-i Sani kulunuz Davut Paşa.
Davut Paşa öyle mi? Merak ettim doğrusu. Nerede tesadüf ettiniz siz?
Birkaç kez tesadüf ettik. Yani bu evlilik meselesi ortaya çıkmadan evvel. Şehzadelerimizle dolaşırken, at binerken o kadar.
Anladım. Bu hususta daha...
Hünkârım neyiniz var?
Telaş etme Dilruba. Karnımda biraz sancılar var. Sen çekilebilirsin.
Hünkârım. Hünkârım. Bu ilacı içmeniz lazım. Hünkârım, biraz dayanın. Biraz gayret. Biraz gayret hünkârım. Ezber.
Neden uyuttunuz?
Ağrısı, acısı bir türlü geçmeyince mecbur kaldık.
Nedir bu illet hekimbaşı? Neden şifası bulunamıyor? Basit bir karın ağrısı nasıl bu hale geldi?
Midenin vaziyeti sultanım. Sandığımızdan daha vahim. Hastalık hayli ilerlemiş. Elimizden geleni yapacağız. Lakin
Lakin ne? Lakin ne?
böyle devam ederse maazallah en fazla bir iki hafta dayanabilir.
Allah'ım, beni ateşimden ayırma. Karanlığın içinde bir çare bırakma. Ey Allah'ım, bize acı, merhamet et. Şu gök kubbeye başka bir güneş, başka bir ay göster. Bizi böyle perişan bir halde bırakma.
Kösem.
Ne istersen veririz. Yeter ki hünkârımız iyileşsin.
Her şeyin bir bedeli vardır. Ömrün boyunca böyle kor ateşler üzerinde yürüyeceksin. Sevdiğin ve seveceğin herkesin ölümüne şahit olacaksın. İşte ödeyeceğin bedel bu.
Kösem.
İyi misin?
Hekimbaşı ne dedi sana?
Söyle.
Hastalığın ilerlemiş. Sadece birkaç hafta dayanabilir misin?
Hekimbaşı kim oluyor da bana ömür biçiyor? Ne kadar günüm kalmış ancak Yüce Rabbim bilir. O benim her adımımda yanımdaydı. Başıma gelecek ne varsa işaret etti. Ölüm yok. Ölüm yok. Ben bu hastalığı yeneceğim. İyileşeceğim. İyileşeceğim.
Yeneceksin. Yeneceğiz. Rabbimin izniyle bu belayı da def edeceğiz. İyileşeceksin.
Allah'ım, bu aciz kuluna bahşettiklerin için binlerce kez şükrettim. Hamdolsun. Ben inandım ve kabul ettim ki sen ol dersin, oluruz. Öl dersin, ölürüz. Allah'ım, ölüm bir aynadır. Güzelliğin oraya vurur, orada görünür. Ayna, seni sana gösteren bir şey olduğunu sana söyler durur. İnanç sahibiysen, tatlıysan ölümün de eminliktir, hoşluktur. Acıysan ölüm de acıdır, kötüdür sana. Yusufsan, güzelsen aynan da güzeldir. Çirkinsen, ölüm de çaresiz çirkinliğini gösterir sana. Allah'ım, beni Yusuf gibi güzellerden eyle. Günahlarımı bağışla da acısız bir ölüm nasip et. Ben sana aitim ve sana döneceğim günü bekler dururum. Eğer ki bu hastalık beni sana getirecekse razıyım. Canı sen aldıktan sonra ölüm şeker gibidir. Seninle olduktan sonra ölmek tatlı candan da tatlıdır bize.
Yediğine içtiğine dikkat edeceğiz Ahmet. Bir an evvel toparlanman için bu mühim.
Merak etme. Sen ne diyorsan o. Bu hususta Hasvada başımı da tembihleriz. Sahi İskender nerede? Ağalar! İskender'i çağırın.
Bizi yalnız bırakın. Ahmet, bostancıları gönderdim. İskender'i derdest edip getirecekler.
Ne demek bu Kösem? Bir kabahat mi işledim?
Ahmet, meğer İskender Safiye Sultan'ın oğluymuş. Bir şehzadeymiş.
Ben de Zülfikar Paşa'dan öğrendim. O da ne yapacağını bilememiş. Bir çare arıyordu.
Kösem, bu mümkün değil. Nasıl olur? İskender yıllardır benim yanımda. En yakınımda.
Evvela ben de inanmadım. Lakin sonra harem kayıtlarını inceledim. Teyit ettim. İskender o kayıtlarda 3 yaşında öldü denilen Şehzade Yahya'dan başkası değil. Safiye Sultan hakikati yıllardır bilip saklıyormuş. Niyeti belli. İskender'i tahta çıkarmak. Yasemin hareme sokan da o. Belki de hastalığının altında da o var. Ne malum seni de rahmetli hünkâr babana yaptıkları gibi ağır ağır zehirlemedikleri.
Yaralanmışsın diye işittim.
Mühim bir şey değil hünkârım.
İskender yüzündenmiş. Onun bir şehzade olduğunu söylememen için susturmaya çalışmışlar seni. Doğru mu?
Doğru.
Hümaşah Sultan bunu bilmesine rağmen benden sakladı.
Hünkârım, bilin ki Hümaşah size ihanet etmedi. Size karşı kurulan bir ittifakta zinhar yer almadı. Tıpkı benim gibi.